Merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte Zeyda Kaçışı'nın ikincisini çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Geçen bölüm Alp biraz ağladı.
Evet.
Aha.
Şimdi aha.
Alp neredesin?
Bu ne?
Hadi.
Aa, Star Wars.
Umarım şimdi biraz daha tecrübe kazanmış olacağız ve ilerleyeceğiz.
Ya da Sonic. Merdivenden çıkın.
Gel Alp, ben seni bekliyorum her zaman, tamam?
Merdivenden çıkın.
Alp, yayı eline alırsan daha yükseğe zıplayabilirsin. Bak o yayı al, mavi yayı.
Uy.
Tamam.
Hop, hop.
Aferin. Bu ne? Kendi kayıyor. Dikkat et burada.
Sen içeri gitme.
İçeri gitmeyeceğiz mi? Gitme.
İçeri gitme. Uy.
Nereden gideceğiz? Ha şurada boruların üstünden. Düştün mü? Tamam gel devam et Alp. Dur dur Alp bekle. Gel buraya, buraya girme, içeri girme <laughs> girme. Gel buraya gel. Gel.
Ben öndeyim valla.
Tamam biz geliyoruz şimdi, yetişeceğiz. Şu sağdan gideceğiz Alp, tamam mı?
Evet.
Gel boruların üstünden gel.
Bu bizi geriye doğru itiyor. O yüzden zıplayarak gidin.
Buradan şuraya zıplayacağız Alp. Sonra şu çapraza.
Şurada.
Alp artık düşmememiz lazım.
Hayır. İkiye basmışım.
Gel Alp gel gel. Şu karşıya zıplayacağız.
Koş koş.
Can sen neredesin?
Yanlışlıkla düştüm. İkiye basmışım.
Hay Allah. Tamam hadi gelin.
Aa, yaklaşıyor yaklaşıyor. Zıplayarak gidin.
Zıplayarak git, zıplayarak zıplayarak zıpla zıpla. Alpitoş zıplama, zıplayarak.
Koş.
Çabuk şu gri boruya zıplayacağız soldaki.
Ya baba.
Alpitoş.
Baba sen de şundan beni bekleyecek.
Ama ben de gittim bak Alp şimdi. <laughs> Niye gülüyorsun ya? Ben de öldüm. Olacak şey değil. Nasıl öldük ya? Can yaşıyor hala.
Hayır, burada kaldım. Burada kaldım.
Can daha patates <laughs> oldu.
Burada kaldım.
<laughs> Neredesin?
Gel buraya gel gel gel.
Gelmedim buraya. Geleceksin şimdi.
Açıkla orada kaldım.
Ha?
Neyse biz de şurayı yapalım.
Buraya gel.
Hadi bakalım. Bunu ben kazanacağım.
Alpitoş beni.
Hayır. Neyse şunu da oynayalım.
Hadi hadi. Hadi gelin aynı anda üçümüz zıplayalım.
Ben çok iyiyim.
Kim dayanacak? Hadi.
Bundan
Alpitoş elendi. Allah ben de düştüm.
Bir gelin bir. Oh! Şurada bir şey var.
Hadi başlayacak.
Düştüm.
Gel gel. Asit escape.
Şu bir şey var.
Öldüreceğim.
Hadi hadi.
Asitten kaçış.
Seçelim hadi seçelim. Seçeceğiz.
Kolumuza takalım bileziği.
Aa, kediler.
Candyland mi güzel?
Evet, kediler, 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 kediler. Vay ya, keşke şekerler gerçek hayatta da olsa ya.
Aa, çok güzel gözüküyor değil mi şekerler?
Olsa yerdik ya.
Baba şuraya geç, şuraya geç.
Değil mi?
Baba onda çok suyu.
Oğlum ama iyi hadi tamam.
Baba çok.
Kediler bir
Ama şeker güzel Alp, şeker güzel.
bugün.
Eğer böyle bu... Aha şeker koş.
Şeker, şeker, şeker.
Ya, baba şeker yemeseydim içeri girdi.
Şekerleri yalamamız lazım ilk önce.
Alp zaten seçemiyoruz oğlum biz yani.
Ben zaten şekerleri yalamıştım.
İnsanlar oylama yapıyor. Kim kazanırsa gelin gelin şu en baştan. Kim kazanırsa oylama sonucu.
Ana dur. Şurada şuraya zıplıyoruz.
Aa, çocuk bug'ı buldu. Alp neredesin dostum, gel.
Nereden yapış?
Gel gel gel.
Ben gidiyorum
Orada.
Alptoş mavi yayı al eline, mavi yaysız zıplama.
ileri. Siz galiba kaybettiniz.
Hayırdır oğlum, biz bu kaybetmeyiz.
Ama ben oralara geçtim.
Biz bitti demeden bitmez.
Oğlum ben
Ya baba.
Alp gelecek misin?
onlara geldim.
Baba değil ya.
Aa, dur ben sana yardım edeyim bak.
Baba yukarı niye çekmiyor? Yukarı çeksin, yukarı çeksin.
4 kalmış.
Ama bu niye böyle oldu?
Yukarı çek.
Senin bu kontroller niye böyle?
Yukarı çekilmiyor.
Bug oldu.
Bak oluyor.
Aa geliyor geliyor baba geliyor.
Aa, ama olmadı Alpitoş ya. Bug oldu Alpitoş'un tablet patates oldu. Dönemiyorsun değil mi? Alpitoş anca beraber kanca beraber oğlum.
Koş.
Ben senin yanındayım.
Baba baba.
Allah düştü.
Şu tarafı dönmüyor.
Ya bug oldu senin şey oyun Roblox.
Baba senin yüzünden öldüm.
Benim yüzümden mi? Ben ne yaptım?
Beklemedim. Can beni beklemedi.
Can beklemiyor vallahi. Gerçekten beklemiyor.
Niye beni beklemiyor?
Bilmiyorum niye beklemiyor. Ama bug oldu senin karakter. Gördün mü?
Ellerim terliyor.
<laughs> Abi yine ağlıyorsun herhalde. Oo, çok üzüldün. Çok üzüldün değil mi sen? Niye üzüldün? Can seni beklemedi diye mi üzüldün?
Evet.
Aa, ama bir şey değil mi? Gel bak sana bir şey göstereceğim, gel.
Çünkü yakalamak istemiyorum o da.
Şimdi Alp her oyunda, yani bu oyun bireysel oynanan bir oyun
Baba gel
Adamı
aslında.
gel.
gördüm.
Herkes tek. Ha?
Gel baba satranç oynayalım.
Adamı gördüm. Aa, hayır.
Gel satranç oynayalım.
Öldüm.
Öldü bak, Can da öldü. Ne oynayalım, satranç mı?
Evet burada.
Satranç.
Hadi gelin satranç.
Hadi bakalım ben nereye koyuyorum biliyorsun?
Hadi bak hareketi. Helal helal.
Koş. Hop seni yemem lazım ha.
Allah düştüm ben.
Yedim seni.
Alpitoş kazandı bak, o yaşıyor ayakta.
Evet bu.
Bu sefer ben kazanacağım.
Hadi bakalım.
Bu sefer ben kazanacağım.
Gel. Allah <laughs> ben düştüm. Yine Alp kazandı oğlum. Şşş.
Şimdi bu sefer ben kazanacağım.
Hadi bakalım. Şimdi siz birbirinizi yiyin. Alpitoş'u düşüreceğim şimdi.
Ben düşüreceğim.
Düşüremedim mi ya? Alpitoş düş bakalım hadi. Ah ben de düştüm. Ulan ben seni şampiyon yaptık zorla. Koş.
Aha, gel.
Aa bu ne?
Gel oldu.
Başladı mı? Bu ne?
Başladı. Başladı.
Yayı eline al Alp, unutma.
Koş.
Bu nasıl bir harita ya? Nevrim döndü.
Koş.
Çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Buradan zıplayacağız. Aa ben düştüm. Ana!
Geçti.
Ben öldüm. Alp sen beni niye beklemedin? Sen de düştün.
Oo.
<laughs> Ne haber?
Kendim aşağıladım.
Ne?
Aşağıladım.
Kendin mi atladın? Yok ya.
Evet. Kendim atladım.
<laughs>
<laughs>
Olamaz.
Tamam ya, sakin, o kadar da değil. Tamam, sakin.
Gördün mü? Koş.
Başaramadık ya.
Baba gelsene şataya oynayalım. Şataya aç.
Hadi gel satranç.
Ama burası orası değil mi?
Burası ne? Ben burayı merak ediyorum. Bu shop'tan bir şey alabiliyor muyuz?
Çok.
Aha, seni izlediğin yer değil mi burası?
Oraya girme girme gel.
Gidip.
Neresi ya?
Burası sizin izlediğiniz yer değil mi?
Gidebiliyoruz. Evet istediğimiz yer.
Bunlardan nasıl alacağız ya?
Bu alamıyoruz.
Koş koş.
Alamıyoruz mu reis?
Yok.
Kapalı herhalde shop.
Koş.
Evet çok kapalı. Görmedi gel.
Welcome to useless shop.
Gel şataya oynayalım.
İnşallah düşmem.
Şataya başlıyor. Baba başladı şataya aç.
Başladı mı? Geliyorum o zaman. Seni patates edeyim.
Bak bak işte. Şöyle bir çocuk kaçıyor.
O çocuk hile yaptı. En başa gitti. Gel bakalım. Sıkıştın şimdi.
Ama
Şu çocuğu da düşüreyim.
sonra şimdi.
Geçebiliyorum.
O çocuk düşürecek beni herhalde.
Hile yapma çocuk. Hile yapma ya. Ha, şimdi düşürdüm. Düşüremedim lan çocuğu.
Çabuk gel.
Ha, düşürdüm.
Aa, ne oluyor lan?
İşte.
Çocuk kazandı yine.
Oğlum yuh.
Satranç şampiyonu.
Adamlar ne yapmış biliyor musun?
Bu sandıklar bizi trollemiş.
Alp'i düşüreceğim. La başlayacak oyun, gel oylama yapacağız.
Orada kaldık.
Gel gel gel.
Gerçekten orada kaldık. Hadi satranç oynayalım.
Oylama yapalım. Satranç mı? İyi hadi tamam.
Hadi.
Ben kazanacağım.
Çabuk çabuk. Çabuk yap bunu. Hadi.
Düş.
Evet. Canı da düşürdük mü?
Abluş düştü.
Gel gel buraya gel. Al ben düştüm ya. Senin düşmen lazım.
Ben kazandım.
Tebrik ederim. Alp aşağıda zaten ömürlük.
Kazanacağım ben. Aa, ne oldu? Aa, başlıyor oyun.
2 saniye kaldı.
Çabuk çabuk. Çabuk.
Ya baba benim.
Düştü. <laughs> Ben de düştüm.
Aa, otel.
Eğlen.
Becim.
Gittim aşağı öldüm.
Aa, biz bunu oynamıştık mı?
Otel çıktı, otel.
Biz bunu oynadık galiba, oynamadık mı?
Bazen böyle çıkabilir. Gelmeyenleri için böyle olmuş.
Tuşa bastın mı? Ha yok, geçiyoruz.
Gelmeyenleri için böyle yaptılar.
Buradan kovalıyor.
Beni düğmeye bassın. Şuraya geçeceğiz.
Alp gel gel.
Vetten.
Şu ventten geçeceğiz.
Yeter geç.
Hop.
Düğmeyi. Biri düğmeye bassın.
Nerede düğme? Ha bastım.
Kırılın.
Şu düğme.
Buraya gidin.
Dur, basacak reis düğme. Bastı.
Buraya gidin.
Ben basacağım düğmeye.
Baş.
Bas.
Baştı. Şey. Baştı.
Yukarı çıkıyoruz.
Çık çık çık.
Yayı alalım elimize.
Açtınız. Ben öndeyim. Ben
Tamam.
Çabuk.
öndeyim.
Alp gel.
Ben çabuk.
Bekliyorum seni Alp.
Baba.
Sonra çemkiriyorsun bana. Gel gel, zehir geliyor, koş.
Gir.
Buradan zıplayarak geçeceğiz.
Ben proyum.
Bunlar düşeceksin. Ula. Ha. Bastınız mı düğmeleri?
Ne ismi?
Başladık.
Adya. Beni gidip düğmeye bassın.
Heh, bastı bastı gel.
Ben başladım.
Beni gidip şuradaki düğmeye bassın.
Bastım bastım şu düğmeye gel. Gel Alp gel.
Geldim.
Teşekkür ederim. Çabuk. Koş koş koş. Duvardan çık.
Gel gel. Burada dikkatli ol.
Bu işi çok.
Ben öndeyim.
Tamam geliyoruz biz yukarı. Gel Alp bak buradan şuraya. Ondan sonra buradan şuraya çıkacaksın.
Kesin siz öldünüz.
Arkana dön, arkana Alp, arkana. Heh, heh. Gel yukarı buraya.
İyi.
Aynen öyle zıplayacaksın, tamam mı?
Baba.
Çabuk çabuk. Zehir geliyor. Ya da diğer taraftan git istiyorsan, o kız gibi git. Hah tamam, buraya zıpla şimdi. Gel gel gel.
Yapıyor.
Ben oyunu bitirdim.
Tebrikler. Gel Alp gel çabuk çabuk. Tırman tırman. Buraya doğru gel.
Ben sizi tamam burada bekliyorum.
Alp düşme Alp, gel gel.
Ya baba.
Ben seni bekliyorum.
Allah.
Sen düştüm, sen de düş.
Düşmeyeceğim, hayır ben
Kazandım
Ben seni
bitirdim.
ben, kazandım.
bekliyorum.
Ya ne düşeyim ben ya?
Ben seni bekliyorum.
Lava düştüm, kazandım.
Kazandın mı?
Evet, lava düşünce kazanıyoruz.
Tamam. Yok artık. Daha neler.
Hadi çabuk.
Şey, zehir zehir.
Tebrik ediyorum o zaman seni.
Şimdi sizi bekliyoruz.
Beni bekliyorsunuz. Geliyorum ben de şimdi. Yo 3 kişiymiş ya.
Tamam, babam da geldi. Ve hemen gidebiliriz.
Diğer...
Baba, baba, lava, lava gidersin.
Hadi bakalım satranç oynayalım.
Lava gidersin.
Hop. Ben de geldim.
Lava gidersin, kazanırsın. Baba, ona kazanırsan kaybediyorsun.
Hadi satranç oynayalım.
Tamam hadi satrança gel.
Ben çok iyi oynarım satranç.
Şey,
Ben de iyi oynarım.
Hop seni yedi.
Şahmat. Seni de düşüreceğim şimdi. Şahmat geliyor.
Şahmatası sende asıl olacak.
Sen İtalyan açılışını bilirsin ama.
İtalyan açılışı tabii ki de biliyorum ben.
<laughs> Base'e gittin oğlum.
Hayır, şahmat.
Base'e gittin, can doldurmaya.
Şimdi ben şahmat atayım da.
Ne? At bakalım.
Ben baba hile yapıyorum baba.
Şimdi görürsün.
Baba hile yapıyorum.
Begin. Aa, yine otel geldi.
Hadi çıkalım. Otel bizim işimiz.
Kolay değil, oteli seçiyorlar.
Olabilir. Düğmeye bas. Alp.
Açayım.
Bastık.
Başta.
Açıldı. Koş.
Koş Alp koş.
Onlar konuşabilirsiniz.
Başta.
Gidip düğmeye bassın birisi.
Ben basarım arkadaşlar. Ben düğmeciyim abi. Bütün düğmelere ben basacağım.
Wow.
Siz merak etmeyin.
Burada basın.
Ona da basarım ben. Nerede?
12 düğmeye basın.
Geliyorum. Bu düğmeye de basarım abi. Helal olsun can.
Bastım.
Şuradan bir kola alayım. Luk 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 luk.
Tamam, o düğmeye ben basacağım.
Yok yok yok.
Merak etmeyin arkadaşlar.
Tamam. Bir gidip düğmeye bassın. Bir gidip şuradaki düğmeye bassın.
O düğmeye de siz basın güzel.
Evet, ya bu yapıyor.
Tamam gel gel Alp. Sarı çocuk gidiyor. Bassın sarı çocuk.
Ben başlayayım. Ben başladım.
Tamam ben gidiyorum Alp, seni bekleyeyim mi?
Yükseliyor. Zehir yükseliyor.
Şimdi yükselmeye başlayacak.
İçeri. İçeri. İçeri girdim.
Gel gel Alp, zehir geliyor.
Ben proyum.
Baba.
Ne oldu?
Lava düştüm ve kazandım.
<laughs> Yine kazandın. Tamam.
Sen de lava düş kazan.
Hayır. Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Ama sen de lava düş.
Aa.
Kazan.
Neyse bu bölümü zaten <laughs> Ay ben de düştüm.
Düştü, şimdi
Tamam.
Lan.
kazandın.
Tamam. Böyle gönüllerin şampiyonu.
Sen de kazandın.
Neyse satranç oynayalım.
<laughs> Tamam. Bence videoyu sonlandıralım.
Vay, ben satranç çekeceğim.
Bence videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Ve bye.
Ve bye bye. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.